Cairo. <laughs>
Bir dakika. Kanka ver kaydı. Yakışmadı sözünden dönmek, piç olsun lan sözünden dönen. Senin buralar olmuş kek, İçiyon sen bile dubley sek. Senin okulun büyük bir bahane, flowlar kaymak eh şahane. Benim işimden sana ne, üzüldüm adına aga be. Online takılıyoruz kalan bir masadan, çok mu sakinim bak bir arkadan. Dumanlar tüter her bir bacadan, sen dostlarını seyir bir paçadan. Almadım ders filan hocadan, adımı duydular hem de okuldan. Kazanmadım para filan borsadan, şimdi bakıyorum sana yukarıdan. Online takılıyoruz kalan bir masadan, çok mu sakinim bak bir arkadan. Dumanlar tüter her bir bacadan, sen dostlarını seyir bir paçadan. Almadım ders filan hocadan, adımı duydular hem de okuldan. Kazanmadım para filan borsadan, şimdi bakıyorum sana yukarıdan. Yakışmadı sözünden dönmek, piç olsun lan sözünden dönen. Senin buralar hep olmuş kek, İçiyon sen bile dubleysek. Senin okulun büyük bir bahane, flowlar kayma eh şahane. Benim işimden sana ne, üzüldüm adına aga be. Yapıyorum yine flow ölümüne, İstersen bunu dinle ya da bana ne. Lan sus benim işimden sana ne, fazla konuşma sen rafi dinle. Konuşma al yaptım sana havale, akar bitlere hem de tek yere de. Bana sormadan dan bana gelme, yine bin basamak attım kariyere. Ondan takılıyoruz kalan bir masadan, çok mu sakinim bak bir arkadan. Dumanlar tutar her bir bacadan, sen dostlarını seyir bir paçadan. Almadım ders filan hocadan, adımı duydular hem de okuldan. Kazanmadım para filan borsadan, şimdi bakıyorum size yukarıdan. Yakışmadı sözünden dönmek, piç olsun lan sözünden dönen. Senin buralar hep olmuş kek, İçiyorsun lan sen bir de dubley sek. Senin okulun büyük bir bahane, flowlar kayma eh şahane. Benim işimden sana ne, üzüldüm adına aga be. Yapıyorum yine flow ölümüne, İstersen bunu dinle ya da bana ne. Dur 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 bir saniye. İçiyorsun sen bir de dubley sek. Senin okulun büyük bir bahane, flowlar kayma eh şahane. Benim işimden sana ne, üzüldüm adına aga be. Online takılıyoruz kalan bir masadan, çok mu sakinim bak bir arkadan. Dumanlar tüter her bir bacadan, sen dostlarını seyir bir paçadan. Almadım ders filan hocadan, adımı duydular hem de okuldan. Kazanmadım para filan borsadan, şimdi bakıyorum sana yukarıdan. Kes kanka kaydı.